Ne oldu oğlum? Domalmışız ailecek. Aile boyu bir domalış geçirmişiz. <laughs> Dans ediyor amına koyayım.
Yaklaşmayın ya.
Aa açıldı bura. Bu ne oğlum?
Bu ne lan? Tabii.
Korkutup camscare atacak.
Amını sikerim vallahi bak. <laughs> Işığı basıyor.
Şurası koğuş mu?
Stephen Hawking. Ben çekil de yemeği alayım.
Şu kapı açılıyor mu o anahtarla?
Eşek. Şöyle geç kalmış orospu çocuğu birazdan sikecek hayatımızı.
Mal niye öyle şakalar yapıyorsun?
Gel.
Oğlum tekeri dönüyor lan bir de. Of 3 pedal yapıyor hemen.
Nasıl açayım?
Koğuş anahtarı burası galiba.
Sar sar baba sar.
Ne yazıyor?
Ben burada.
Alizade mi yazıyor? Yok lan Azazel'miş.
Heh.
Ya çok
Arkanda arkanda.
İşler yolunda işler abi.
oyalanıyorsunuz. Gel buraya. Siz öyle kaçın.
Kovalıyor kovalıyor kovalıyor.
Ne oluyor amına koyup?
Gel. Geliyor. Erhan'ı mı aldı?
Evet bir şey oluyor.
Orospu çocuğu üst kattaymış.
<laughs> Evet bir şey geliyor, bir şey geliyor. Evet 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 evet. Ya.
Ya İrem senin yüzünden K oldum amına koyayım.
Rabbin nas. Kutsal su.
Kanka seni ben geliyorum Erhan'ım.
Biriniz first kit alın.
Geliyorum kardeşim.
Ha.
Domaldım, çatı katındayım.
Ben kileri bulacağım.
Geliyorum aslanım dayan.
İrem bize geliyor.
Azdı bu.
İrem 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 çatıya
Yanında var mı?
Öyle
çıkalım mı
Erhan niye cevap
diyelim.
çatıya?
vermiyor?
Çatıya çıkalım mı İrem?
Bizi.
Aldım aldım.
Keçi, onu yakın.
Keçi aldım, keçi aldım. Gel yakalım Erhan, yakalım gel.
Keçi kazan içinde hazır var.
Domalan var mı? Domalan yardım edeyim.
<laughs>
Ben domaldım.
Gel Erhan gel.
Nerede? <laughs> Aa üst katta gel.
İrem sen yaktın mı şeyi
Siktir lan pis şeytan.
Bir tane yakmadım.
koyduğunu?
Yakın hazır. Yakın onu hazır koydum. İçinde bir tane hazır keçi var.
Gel gel Batu gel. İçini yak şunu yak. Yak benzin al yak.
Aa İrem arkamızda.
Yak yak.
Ya blok atma be kadın. Hep senin yüzünden başıma iş geliyor ya.
Oğlum bize mi geliyor?
Çok gergin ya.
Aynen korkut korkut aynen seni.
Batu tutmadı.
Erhan eve gir Erhan.
Nasıl eve gir? Bok girerim.
Ay senin var ya
Bak
Ben kaçar ya.
şerefini sikeyim çocuk şerefini.
girelim.
Amına koydum.
Olmadı olmadı. Vallahi bastım. Mavi bastım.
Amına koydum.
Vallahi bastım. Aa! Aa! Aa, sikiyorlar.
Bu saatten sonra.
Lan bu be. Bu ne ya? O bana gelmiyormuş ki. Bir de boşu boşuna korktum burada ya.
Son keçi, son keçi. Keçi bulun son.
Evet bir tane
Da kovalıyor oğlum bu. <laughs>
Kaçtın mı? Kaçtın mı?
Oğlum bu ikisini bir yakaladı.
Amına şöyle tuttu var ya ikisini de.
<laughs> Direkt aldı böyle amına.
<laughs>
Kapat kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Batu'yu kapsın.
Kapıyı kapat.
Batu'yu kapsın.
Kapıyı kapat.
Ah sikiyor Batu'yu.
Kulaklığı çıkardı ama.
Öyle.
Domaldı biri, domaldı biri. Acil yardım.
Hemen yap.
Abi yerdekine domaldı bir de ya. Of bu kim ya?
Benim ayağıma yapıştı, bulamadım.
Amına koydum kapıyı açamıyor musun sen geri?
Zayıf ya bu.
Geri zekalı.
Açamıyor mu?
Yok.
Burada benim yanımda, benim yanımda anahtar.
Koymamış.
Gel gel gel.
Geliyorum.
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Kesin canavar orada. Canavar orada. <laughs>
Yem yem.
Beni mi düşüreceğim Batu şeye, tuzağa?
Vallahi şurada bir şey parladı. Şurada bir şey parladı bak.
Gel gel gel.
Nasıl kaçıyor bak. <laughs> Ayakkabısına sıçtım, öyle palet gibi ayak mı olur?
Ya kalbim gidiyor ya.
Ben kodum.
Şu tavan arasını açın artık ya.
Pil var.
Yan deli gönül yan.
Gel pil var pil.
Gönül yan. Yine dertler
Pil nerede?
Sandı beni yan.
sandı.
Nerede?
Ay, kapat ışığı, kapı ışığı kapat.
Yine bana geliyor. Amına koyayım.
Oğlum böyle daha korkunç amına.
Oğlum gelmiyor en azından.
Lan sizde mi? Nerede amına? Ben
Ayberk arkandayım.
Erhan kolum takıldı. Şişkoyum ya, adama takıldım ya.
<laughs>
Ananı.
Adama
Salak obez, sana kilo ver dedik.
Ya bence bu anahtar birisi tane saman al
Yak yak
Sana düştük ya.
ben.
yak yak.
Ah geliyor. Ah! Ah! Orospu çocukları beni bak beni yem ettiniz ya.
<laughs>
Ya bunlar stunlayabildim, emin olamadım.
Allah senin. Ya bence bu anahtar birisinde, tamam mı?
Eren ya.
Ananı sikeyim, anahtar bendeymiş de bir saat.
Bu bana saldırır.
Senin kafanı sikeyim.
Bu bana saldırır mı lan?
kafanı sikeyim senin Batuhan.
Tavan arası mı?
Kafanı sikeyim senin.
Korkudan unutmuşum amına koyayım. Ayberk aşağıdan gel, aşağıdan gel, aşağıdan Ayberk.
Yakıyorum da yakıyorum.
Abi siktirin gidin peşimden.
Yakıyorum da yakıyorum.
Kimi yakaladı?
Hani yakalandıydınız ya? Nasıl beni buluyor her seferinde?
Oğlum Batu'ya gidiyorum.
Evet, bir tane daha bulalım. Ben şimdi saman alıp
Geliyorum kardeş.
Gelme yanımda orospu çocuğu, yanımda yanımda.
ava çıkacağım.
Onu sikerim.
Bendeydi, bendeydi bir anda sende kaldı.
Ne oldu? Mal bu öldü oğlum.
Ben gittim.
Real hayal.
Beni sürünerek.
Lan dur, yaratıklar var. Medkit.
Ha, medkit buldum.
Ananı sikeyim.
Ayberk şişko obez seni ne ittiriyorsun?
Ki bulmuştum kilerde. Samanım yok. O yüzden alamadım.
Ay burada bir tane daha medkit. Amına korum ayağımı yakalıyordu. İt seni öyle. Büyük Scorpion işte.
Medkit mi lazım?
Kitle.
Kazandık kazandık, dur bitti. Ben yakıyorum şu an.
Beni aldı oğlum. Ben öldüm.
Görüşürüz Ayberk.
Tam bir dakika dur. Alacağız.
Beni alın.
O seven asker.
Beni alın.
Yeah.
Ben de ya kazana gireyim ben de yani amına koyarım ya. Amına koyayım.
Ne oluyor bu da mı?
Easy motherfucker. Easy. Easy motherfucker.
Kapking var gerizekalı.
Ananı sikeyim.
Sağ.
Haber lan sapık orospu çocuğu.
Aa! Öpüşüyor benimle. Tamam.
Ayberk'tekiyle 6.
Geliyor. <laughs>
Hazır Siz.
Duyuyor duyuyor. Senin dudağını yiyeyim mi? Seni ağzından bir öpeyim. <laughs>
Siz amına siktim.
Evet tamam pardon. Ne oluyor? Batu gene kızı çileden çıkartmış ya beyinsizliğiyle.
<laughs> Ha Bobby.
Aha Bobby.
Ona oturabilir lan.
Vallahi var ya kanka şöyle bakınca insanın bir alası geliyor ha.
Ben deneyebilirim.
Al bakayım. Sen var ya kaybeden onu ha. Ananı sikeyim.
Helal lan sana. Vallahi iyi aldın. Bu ne?
Aa, şuraya bakmadık oğlum, gel gel gel.
Oraya ne lan?
Tamam, burada bir şeyler var.
Oğlum niye düşürmüşsün geri?
Gel.
Ayberk bu kokuyor ya. Bunu sen taşı artık.
Tamam ver ver. Benim parçam değil mi zaten?
Al onu. Gel gel.
Kanka bunlar var ya.
Aa kapıda kapıda. Kapıda.
Seni bekliyorum.
Gençler hayırlı akşamlar.
Siktir siktir siktir, tut şunu. Batuhan bir orospudur. Batuhan bir orospudur. Batuhan bir orospudur. Sattı beni, güvenmeyin. Lan.
Veriyorum cayırtıyı.
Neyi veriyorsun oğlum? Fare mi var amına koyayım?
Veremezsin ki, fare yok.
Ha yok mu?
<laughs>
Ya abla git artık be. Tamam vallahi bir şey demedim. Dur ya dur. Anlaşabiliriz. Bence de anlaşabiliriz. Git. 1 2. Ah! Nasıl oluyor bu?
Nasıl olunuyor peki?
Hangi kaşar yaktı? Gel benimle gelin.
Aşağıda gel gel Ayberk ben de gel.
Geliyorum.
Sikecek ya. 5'tir beni yiyor ya.
Yemek al eline Batu.
Batu senle saklandığımız odayı hatırlıyor musun?
Lan lan.
Ayberk gel şuraya yemek var.
Abi bu da... Aa bura bura gelin yanıma gelin, buldum.
Dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor, bu yüzden ona dokunmuyorlar.
Lan iyi misiniz?
Etrafında onun dilinden anlayan kimse kalmadı.
İyi misiniz? Yukarı gel yukarı ya.
Her geçen gün birer birer masadan eksiliyor dostları.
Abi ne olur gelin artık, salak olmayın, gelin yukarı.
O çok gitmek istese de kalkamıyor. Bu masadan kalkamıyor.
Yardım.
Geldim geldim. Gel benle gel benle gel. Ananı sikeyim sapık piç. İrem gel İrem. Beyinsiz kız.
Gidiyorum.
Buraya geleceğim buraya.
Geldim.
<laughs> Bak bak bura bura.
Hani fare deposu?
Çok var ama hepsi. Aa!
Ananı sikeyim.
Lan fare. Var mı yemek?
Var var. Ben niye anasını siktiğimin fare?
Hani?
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka.
Hani fare?
Lan buradaydı ama
Gel gel şurada var şurada var gel.
Manyak olursun.
Burada bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
<laughs>
Lazım. Erhan sen fareyi bul, ben çocukları kaldıracağım.
Tam uygun. Ananı sikeyim geri.
Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Ananı sikeyim. Atu iyi mi? Ne oluyor abi, ne oluyor? Abi kim işe yaramamış? Batu, Batu, Batu. Aynen Batu kanka helal.
En çok ben işe yaramışım.
Helal lan Batu. Hiçbir boka yaramayı başaramamışsın. <laughs>
Benim hayatımı sikti Ayberk gördü amına koyayım.